Haber merkezimize ulaşan talepler ölçüsünde biz de haberlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burası Ünye'nin merkezinde Ünye Şehir Stadı'yla Ünye Kapalı Spor Salonu arasındaki yol. Bu yol şöyle arkadaşımız gösterirse sevinirim. Evet, burası boş bir alan. Burası boş bir alan. Şu anda kullanılmıyor, kapalı. Bir de yan tarafı gösterelim. Yan tarafta da görmüş olduğunuz gibi gidiş gelişe açık bir yol var ki bu yolda park var. Bu yolda ee, sebze meyve e, satıcıları var. Tezgahlar var. Seyyarlar var. Yani e, biz tabii ki seyyarlara bir şey demiyoruz. Ekmek paralarını kazanmalarını istiyoruz. Ama şöyle bir düşüncemiz var halkla beraber. Bu yol niye kapalı? Neden kapalı? Yani kime ait? Biz soruyoruz, e, Büyükşehir yetkisi alanında diyorlar. Biz soruyoruz, e, Gençlik ve Spor Müdürlüğü yetkisi alanında diyorlar. Yani bir doğru dürüst bir cevap almışlığımız yok. Halk da anlayamıyor. Bu alanın, tekrar gösterelim, bu alanın neden kullanılmadığını bir yetkili açıklarsa, kamuoyu da bilirse en azından biz daha haber yapmayız. Vatandaş da bilir, kendi kendine bu soruları sormaz düşüncesindeyim.